Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde sık sık yaptığım, misafir gelince de gönül rahatlığıyla menüye eklediğim kürdan kebabı, yani islim kebabı tarifini paylaşıyorum. Patlıcanları tam kararında kızarmış, köftesi yumuşacık, sosuyla fırında güzelce pişen, anne usulü, ölçüsü asla şaşmayan bir tarif. Bu videoda köftenin dağılmaması için püf noktalarını, patlıcanları nasıl sardığımı ve sosun kıvamını tek tek göstereceğim. Yanında da bir pilav yaptınız mı inanın sofranız tamamlanıyor. Hem göze hitap eden hem de doyurucu bir ana yemek oluyor. Eğer siz de patlıcan yemeklerini seviyorsanız eminim bu tarifi çok seveceksiniz. Hazırsanız gelin hep birlikte patlıcan sevenlerin bayılacağı bu nefis kürdan kebabını birlikte hazırlayalım. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Şimdiden herkese afiyet olsun. İlk önce patlıcanlarımızı soymakla başlıyoruz. Baş kısımlarını kopartmış olduğumuz patlıcanlarımızı alaca alaca soyuyoruz. Soymuş olduğumuz patlıcanlarımızı ince şeritler halinde kesiyoruz. Bu malzemelerle toplamda altı kişilik e, menü çıkıyor ortaya. Eğer daha fazla kişi olacaksa miktarını arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde ince şeritler halinde kesiyoruz.
Patlıcanlarımızın acısı çıkması için tuzlu suda bekletiyoruz. Bu işlemi muhakkak yapalım. Patlıcanların acısı çıkması gerekiyor. Biz de diğer taraftan köftemizi hazırlamaya başlayalım. Kuru soğanlarımızı ve sarımsağımızı, maydanozumuzu rondomuza alıyoruz. Ufak ufak çekiyoruz. Yoğurma kabımızın içine çekmiş olduğumuz malzemelerimizi ekliyoruz. Kıymamızı ilave ediyoruz. Ben burada biraz kuyruk yağı kattım. Çok lezzet katıyor. Siz de isterseniz katabilirsiniz. Bir adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Ben burada ekmek içimi kurutup onu robottan geçirip ufacık yapıyorum. Bunları kullanıyorum. Siz de ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da isterseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. Burada isteğe bağlı olarak pul biber, kimyon ve karabiber ilavesi yapıyoruz. Rahat karıştırabilmemiz için bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapıp köftemizi yoğuruyoruz. Vaktiniz varsa yarım saat dolapta dinlendirirseniz daha güzel şekil alıyor. Dinlenen köftemizin harcını köfte şeklini vermeye başlıyoruz. Patlıcanlarınızın kalınlığına, inceliğine göre köftelerinizi ayarlayabilirsiniz. Tavamıza çok az yağ sürüyoruz, fazla değil. E, köftenin kendi yağıyla pişmesi gerekiyor. O zaman bu da bir püf noktası. Çok lezzet katıyor köfte kendi yağıyla piştiği zaman. Sadece yapışmaması için tabanına çok az yağ sürüp e, kızdırmış olduğumuz tavamıza köftelerimizi diziyoruz. Yüksek harlı ateşte pişirmeyelim. Dışı çabuk pişer, içi o zaman pişmez. Çevire çevire e, orta ateşte pişiriyoruz. Bu şekilde köfteleriniz gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben fazladan yapıp e, saklama kaplarına koyup e, derin dondurucuya atıyorum. Öyle de çok pratik oluyor. Hazır köfte oluyor. Hemen çıkartıyorum. Pişenleri servis tabağımıza alıyoruz.
Diğer taraftan e, iyice yıkamış olduğumuz patlıcanlarımızı temiz bir bezin üzerine serelim. Kızarttığımız zaman sıçramaması için suyunu alalım. Tavamıza yağ ekleyip kızdırmış olduğumuz yağımıza patlıcanlarımızı atıyoruz. Arkalı önlü kızartıyoruz. Çok fazla kızartmamaya özen gösterelim. Çünkü fırında da pişeceği için. Bu şekilde gayet de yeterli. Arkalı önlü bu şekilde pişiriyoruz. Pişen patlıcanlarımızı havlu kağıt servis, sermiş olduğumuz e, servis tabağımıza alıyoruz. E, havlu kağıt muhakkak serelim. Fazla yağını çekmesi gerekiyor. Yoksa yemeğimiz gerçekten çok yağlı olabilir. Kızartmakla uğraşmak istemezseniz yağlı kağıt sermiş olduğunuz fırın tepsisine dizip o şekilde fırına atıp orada da kızartma yapabilirsiniz. Ama benim fikrimi sorarsanız bu şekilde daha lezzetli oluyor. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde kızartıyoruz. Hepsi kızardıktan, soğuduktan sonra şu anda en güzel işleme geliyoruz. Hepsini birleştirme aşamasına. Artı şeklinde patlıcanlarımızı koyuyoruz. Ortasına köftemizi yerleştirip sarıyoruz. Kürdanımıza ben burada çeri domatesi kullandım ve sivri biber kullandım. İkisini de takıp kürdanımızı patlıcanlı köftemize geçiriyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tekrar bir daha göstermek istiyorum. Artı şeklinde koyup tam ortasına köftemizi ilave edip patlıcanlarımızı sarıyoruz. Kürdanımıza e, sivri biberimizi ve domatesimizi ilave edip tam patlıcanı birleştiriyoruz. Tam ortasından köfteyle patlıcanı birleştiriyoruz çıkmaması için.
Bütün hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra borcama diziyoruz. Sosunu hazırlıyoruz. Burada salçamızı ılık suyla ve damak zevkinize göre tuzunu ilave edip ılık suyla açıyoruz salçamızı. Sosumuzu döktükten sonra iki yüz derecelik fırınımızda yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar kontrollü bir şekilde orta ayarda pişiriyoruz. Pişen kebaplarımızı pilav eşliğinde servise hazırlıyoruz. Siz tabi dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor dediğim gibi. Benim tarifim bu şekilde. Siz nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız birbirimize fikir olmuş olur. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.